Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Dün Galatasaray Sivasspor maçıyla sekizinci hafta sonlandı. Ben dedim ki bir sekizinci haftayı değerlendirelim. Kimlerin performansı iyiydi? Hangi takım öne çıktı? Hangi takımın kendini daha çok geliştirmesi lazım? Bireysel anlamda performanslar nasıldı? Bunları bir konuşalım istedim. Ee, ben Fenerbahçe'den başlıyorum. Ondan sonra gerisi gelir. Açıkçası geçen hafta Fenerbahçe Fenerbahçe'yi izlerken şöyle bir şey düşünmüştüm. Ee, bu kaos futbolunu, çünkü hani Fenerbahçe'nin o oynadığı biraz da kaos futbolu. Hani bir sol bek veya sağ, sağ bek topu getirir, orta açar, olmadı geriye pas verir, o orta saha e, kendi bireysel çabasıyla gol atar veya forvete iyi pas verir, forveti kendisi bitirir. E, bu bir kaos futboluydu. Zaten Fenerbahçe ligin başladığından itibaren yani kaos futbolunu oynuyordu. Yani bu size hani e, kısa vadede sonuç verir. Zaten ki nitekim de e, sonuç verdi. yedi hafta boyunca Fenerbahçe çok iyi top oynadı. Ama dedim yani kısa vadede hani bunu yapabilirsiniz. Ama uzun vadeye geçersek e, eğer rakipleriniz sizi iyi analiz edip hem iki beki çıkarmayıp orta sahayla forvet arasındaki bağlantı noktasını koparırsa e, Fenerbahçe'de yani Konya maçında da bu, bu oldu. Hani Konya hem Gökhan hem de Caner'in çıkmasını engelledi. A- a- aynı zamanda o orta sahada forvet arasındaki bağlantıyı kopardı. E, koparınca bu sefer de Valencia, Samatta, Pelkas kendi inisiyatifleriyle bir şey yapmaya çalıştı. Perotti de dahil. Ama yani e, hem defansı geçemediler hem de ka- kanatlardan yani şey e, mesela sol bek demiyorum. Hani kanatlardan da bu sefer hani orta yaptılar. Fakat hep savunma karşıladı. Veya e, top kendi oyuncusuna gelmeden uzaklaştırıldı. Hani Fenerbahçe'de böyle bir sıkıntı var.
Hani ben hep söylüyordum İlk haftalardan beri, hani bir B planı olmalı Fenerbahçe'nin. Eğer olmazsa A planıyla bir yere kadar götürür sizi. Eğer B planı devreye so- sokarsanız bu kaos futbolundan güzel futbol, yani iyi futbolu bulup oradan devam ederseniz size çok katkı sağlar B, B planı. Ama Erol Hocam bunu çözecektir. Çünkü Alanyaspor'da da hani bu tip futbol oynatıyordu. Ama hani burası bir Alanya değil. Burası bir Fenerbahçe. Hani Erol Hoca'nın ilk önce bunu fa- fark etmesi gerekiyor. Ee, geçiyorum ben buradan bireysel olarak performanslara. Valencia bu maçta hani çok iyi değildi ama ee, vasat da değildi. Hani orta düzey bir performans sergiledi. Yani Pelkas sürekli onu oynadı. O da Samatta'ya top, top çıkardı. Aslında Lu- Luis Gustavo'nun, Pelkas'ın, Ozan Tufan'ın yapması gereken hareketi Valencia'dan gördük. E bu da Valencia'nın oyun alanını e, sıkıntıya soktu. Yani Valencia'ya hani şu, yani Valencia'nın şudur. E, zaten hani geçmişten günümüze kadar gelen Valencia'nın oyunu kanatlara kadar iner. Arkadaşlarına pas atar. Pas bulamazsa ya kaleye uzaktan şut vurur ya da o orta yapar. <clears throat> Çok çok özür dilerim. Yani şu anda Fenerbahçe'deki durum da bu. Hani Samatta'yı topla çok bu, buluşturamıyorlar. O yüzden de hani orada sıkıntı var. E, Ozan Tufan deseniz e, çok hani fırtına gibi başladı. Gerçekten hani bıraktığı yerden devam ediyor. Ama hani Pelkas'ın Pelkas çok iyi oyuncu. Bunu e, geçtiğimiz haftalarda gösterdi. Ama Pelkas'ın bir şey yapamayınca, e, Gustavo'nun da hani etkisiz performans eklenince bu sefer yük Ozan Tufan'a kaldı. Ozan, Ozan Tufan da hani gene bir şeyler yapmaya çalıştı ama etkisiz kaldı. E, Sosa olmayınca orta sahada hani Sosa gibi yaratıcı o, o oyuncunuz olmazsa topu ileriye taşıyamıyorsunuz. Hani tabii ki de hani Gustavo var, hani Pelkas var, Ozan var. Bunlar çok yaratıcı oyuncu. Ee, çok da iyi oyuncular ama hani Sosa'nın varlığı Fenerbahçe'nin o orta sahası ve forvet arasındaki bağı sağlıyordu. Onun olmayışı biraz sıkıntıya sokmuş.
Ben buradan geçiyorum Beşiktaş'a. Açıkçası Beşiktaş geçen haftaki maçı kazanırken çok iyiydi. Ee, yani defans sıkıntılarını biraz halletmiş görünüyordu. Ama Antep maçında defans sıkıntıları hala görünüyor. Ee, Vida arkaya çok adam kaçırıyor. Ro- Rozier sağ beki kapatmaya çalışıyor. Hani çok ileri çıkıyor. Onun ortaları çok etkili. Beşiktaş'a e, inanılmaz gol pozisyonları üretiyor. Ama sıkıntı şurada işte e, o defanstaki hatalar yüzünden e, Rozier de bu sefer hep defansta kalıyor. İleri çıkamıyor. İleri çıkamayınca da Beşiktaş hani pozisyon üretmekte zorlanıyor. E, Larin deseniz üç maçta üç gol süper gidiyor. Ama onun daha çok topla buluşturması lazım Beşiktaş'ın. Hani Oğuzhan'ın biraz daha yakın oynaması gerekiyor Larin'e. Öyle oynarsa çok daha iyi sonuç alır. Ben buradan Ersin'e geçeyim. Yani hat, hatalar olur. Genç kaleci. O olacaktır da. Ama göz göre göre de hani adamın böyle hani bileğini vurmazsınız yani. Ama dediğim gibi genç kaleci hatalar olacaktır. Ee, Sergen Hocam Ersin'i daha iyi yapacaktır diye düşünüyorum. Ben buradan geçiyorum Atiba'ya. Atiba her zamanki gibi çok iyi oynadı. Ama işte Beşiktaş'ta da bu sorun var. Hani Beşiktaş'ta yalnız kalıyor orta sahada. Yalnız kalınca hani Oğuzhan'ın varlığı tamam, Oğuzhan çok iyi oyuncu ama Atiba'ya çok yardımcı olmadığı zaman e, Antep'te Atiba'yı kitledi. E, kitleyince de bu sefer Beşiktaş he, hani sürekli orta sahada pa- pas yapmak zorunda kaldı. E, yani çok kanatlardan gelemedi. Kanatlardan ge- gelemeyince de yani çok fazla pozisyona giremedi Beşiktaş. Ben buradan geçiyorum Trabzonspor'a. Açıkçası Trabzonspor'u Alanyaspor maçında yani biraz daha iyi bir buldum. Hani hani ama hala sıkıntılar var. Hani çok çok değil. Hani ee, hani çok iyi, iyi değiller ama kötü de değiller. Yani çok arada oynuyorlar. Hala sıkıntıları var. O orta sahayla defans arasında gene kopukluklar var. A- arkaya çok adam kaçıyor. Gene Kamil Ahmet Çö- Çörekçi, e, Lewis Baker, Vitor Hugo üçlüsünün arasında top bırakılıyor. Gene e, toplar arkaya kaçıyor. Bu üçlü çok dikkat etmesi gerekiyor.
Yani Afobe, Nwakaeme niye yedek başladı bu maçta? Onu çok merak ediyorum. Çünkü hani Nwakaeme gibi elinizde patlayıcı güç varsa bunu yani bu adam mutlaka oynamalı. Hani Afobe gibi topu tutup arkadaşlarına pozisyon yaratan bir topçunuz varsa o, oynamalı. Hani onların oynamayışı Alanyaspor açısından e, daha iyi oldu. Sü- sürekli geldiler. Hani Caulker sü- sürekli çıktı atağa. Yani Afobe'nin hani e, fark ettiyseniz ikinci yarı Caulker çok fazla ne, ne kornerde ne de böyle tehlikeli toplarda çok fazla çıkmadı. E, çıkmayışının sebebi de Afobe gibi e, ceza sahasını işgal eden ve sürekli defans oyuncusunun e, gözünün onda oluşunda bir adam varken hani pek çıkamadı. Hani ilk yarıda hani bunu oynatsaydı Afobe'yi Trabzonspor çok daha iyi olurdu. Geçiyorum ben buradan Alanyaspor'a. Alanyaspor ligi fırtına gibi başladı. Çok da iyi oynuyorlar. Bu maçta da yani iyi oynayışlarına hani biraz e, sıkıntı var. Çünkü arkaya adam kaçırmaya başladılar. Bu e, geçen hafta değil, ona ona evvelki hafta da vardı. Hani arkaya adam kaçırmaya çok başladılar. Ondan sonra defansla orta saha arasında biraz kopukluk başlamış. Ha, halbuki Marafona gibi kaleciniz varken defansı daha sağlamlaştırmanız lazım. Çünkü Marafona çok iyi kaleci, size çok iyi toplar çıkarır ki burada da iyi toplar çıkardı. Ama Çağdaş Hocam bunu çözecektir diye düşünüyorum. Ben buradan geçiyorum Başakşehir'e. Açıkçası Başakşehir hani geçen hafta da dediğim gibi her geçen gün üzerine koya koya geliyor. Bu arada e, Manchester United'da çok güzel bir oyun, oyunla yendiler. Harikaydı. Çok iyi oynadılar. Tam oynanması gereken gibi oynadılar Manchester United'e karşı. Harika bir galibiyet aldılar. Ama hala defansın arkasında top kaçıyor. Ee, yani Epureanu ve, ve Skrtel çok ağır kalıyor. Onlar ağır kalınca Mert'e çok iş düşüyor. Yani sene, sene başından beri Mert'i çok görüyoruz. Geçen seneye göre. Yani bu kadar çok görmemize hani alışık değiliz açıkçası. Buradan geçiyorum ben Chadli'ye. Chadli'nin o oluşu Başakşehir'i ataklarını çok daha iyi organize etmiş. Onun pasları hani e, driblingleri çok daha iyi Başakşehir için. Visca'yı ne kadar o oyuna so- sokarsanız sizi hem pozisyona sokar hem de öldürücü paslarla size gol attırır. Bu maçta da böyle oldu. Çok iyi toplar attı arkadaşlarına. Hem de inanılmaz şutlar vurdu. Ama biraz şanssızlıktan ötürü. E, Rafael sağ bekte çok iyi oynuyor. Hani tam bir hücum oyuncusu, tam bir defans oyuncusu. Hani zaten onu anlatmaya gerek yok. Hani Başakşehir açısından işler çok yolunda ilerliyor. E, Demba Ba'yı geçen seneki şampiyonluklardaki ikili oyunlarını şimdi de görüyoruz. Alex için biraz daha böyle iyi olması lazım. Hani ge- geçen hafta araya çok iyi toplar bıraktı arkadaşlarına. Bu hafta da Visca, İrfan Can, Demba Ba ona çok alan bıraktı. O çok iyi bir nokta oldu. Ben geçiyorum buradan Galatasaray'a. Açıkçası Galatasaray'ı geçen hafta izlediğimde e, pek yani oyunundan yani pek memnun değildim açıkçası. Yani tamam yani bir ışık var ama sürekli yan pas, geri pas. Yani Selçuk İnan gibi oynuyordu bütün takım. Hani kö- kötü bir durumdu Galatasaray için. Ama onu toparlamışlar. Yani bu maçta Diagne oynamadı. Ki bence o, o oynamamadığı için de daha iyi oldu. Babel gibi topu saklayan, arkadaşlarına pozisyon yaratan bir oyuncu varken e, Sivas'ta e, defansı buna bir çözüm bulamadı. Ki nitekim Belhanda'dan çok, e, Belhanda çok katkı verdi. Feghouli, Arda, Emre Kılınç da öyle. Yani e, o Belhanda, Feghouli, Arda Turan çok iyi oynadılar maçta. Ki, ki zaten Arda Turan gol attı. Belhanda da gol attı. Feghouli de çok iyi oynadı. Hani bunlar kendine kendini gelince çok iyi oynayan topçular. Ama milli araya Çok iyi ve ha- harika noktada girdi, girdi Galatasaray. Yani şampiyonluğu istiyorsa bundan daha fazlasını yapmalı diye düşünüyorum. Bugün de böyle bir video olsun. Yarın da güzel bir video gelecek. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.